Yaratıcı vermeyi istemeseydi istemeyi vermezdi. Allah bize neyi verecekse önce onun isteme duygusunu vermektedir. Bize bu dünyada biçilen rol ne ise, yaratıcının bizden beklediği ne ise o bizde duygu olarak ortaya çıkıyor. Duygu olarak ortaya çıkan şeyler yaratıcının bizden istediği şeylerdir. Dolayısıyla o bizim görevimizdir. Duygu olarak istenilen şeyleri akışına bıraktığımız zaman tesadüfler birbiri üstüne gelecek ve her şey yoluna girecektir. Bir bakacağız ki her şeye ulaşmışız. İstediğimiz şeyin bize gelip gelmemesiyle alakalı bağlantıyı koparan şey sadece ve sadece korkularımız ve öfkelerimiz olacaktır. Bilge kişiler asla ve asla korkmazlar. Bilge kişiler asla endişe duymazlar. Çünkü bilirler ki her şey bir sistem dahilinde yol almaktadır. Bilirler ki her şey olması gerektiği gibi olmaktadır. Bunun için sadece niyetlenmen yeterlidir. Bir şeye niyetlendiğimizde binlerce şey bizim emrimize girmektedir. Niyetlenmeyi hedef belirlemek gibi düşünmemek gerekir. Sadece niyetlen ve niyetlendiğin şey her ne ise senin olsun. Tüm evrenin senin emrine hizmet etmesi için yapman gereken şey niyettir. Neye niyetleniyorsun? Niyetlendiğinde mucizelerin nasıl gerçekleştiğini göreceksin. Niyetlendiğimiz sırada egomuzun devrede olmaması gerekir. Zihnimiz ve öfkemiz niyet sınırları dışında olmalıdır. Sakin ve dingin bir şekilde niyetlenmişseniz evren o sırada emrinize girer. Çünkü bilinç evrendi. Çünkü evren bilincimin içindeydi. Biz evrenin küçültülmüşü olduğumuz için niyet edilen şeyin bütüne hizmet edebilmesi gerekir. Niyetlendiğin şey tüm topluma fayda sağlıyorsa o zaman tüm evren senin emrinde olacaktır.